Selam herkese. Yine mutfaktayız ve bugün size güzel bir tarif yapacağız. Ne yapacağız? Karadenizlilerin en sevdiği yemeklerden biri karalahana çorbası yapacağız. Aynı zamanda mısır ekmeği yapacağız. Önce ben size karalahana çorbası için malzemeleri sıralayayım. Ardından yapım aşamasına geçelim. Karalahana çorbamız için malzemelerimiz mısırımız, bulgurumuz, tereyağımız, mısır unumuz, barbunyamız, karalahanamız, pul biberimiz ve tuzumuz var. Evet, malzemelerimizi sıraladık. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Ee, sıcak suyum burada, tenceremin içinde. İlk olarak karalahanalarımı ince ince kıyarak başlıyorum tarife. Küçük küçük karalahanalarımızı kıvırcık salata doğrar gibi incecik incecik doğrayıp ve sıcak suyumuzun içine koyuyoruz. Karalahanayı ben çok severim. <clears throat> Aynı zamanda e, dolması da çok güzel olur. Dolmalık için olduğunda körpe yapraklar tercihim oluyor. Ama çorbada e, yaprakların körpe olması çok önemli değil. E, ama karalahananın bir püf noktası yaprakların üzeri beyaz, beyaza yakın böyle kar yağmış, ayaz yemiş gibi olursa daha lezzetli oluyor. Çünkü e, Karadenizler hep şunu der: karalahananın üstüne kar yağmadan karalahana topraktan koparılmaz der. Bu yüzden tabii biz şehir hayatında ne kadar kar yağmışını tüketiriz onu bilemiyorum ama karalahanayı seviyorum. E, hem besleyici hem de güzel bir lezzeti var. Böyle incecik doğruyoruz ve sıcak suyumuzun içine bırakıyoruz. Evet, karalahanamızı doğradık ve tenceremize aldık ve kaynamaya bıraktık. Aşağı yukarı otuz otuz beş dakika kaynaması gerekiyor. Ancak yumuşuyor karalahana. Bu arada tabii ki ben hemen e, mısır ekmeği için malzeme listemi sıralayayım size. Ve mısır ekmeğimizi yoğurmaya başlayalım. O arada karalahanamız da kaynamaya devam etsin. Evet, e, mısır ekmeği için malzeme listemiz. E, hamur kabartma tozumuz var. Yoğurdumuz var. Unumuz var. Sıvı yağımız var. Şekerimiz var. Tuzumuz var. Mısır unumuz var ve kaynar su. E, mısır ekmeğimiz için malzemelerimizi sıraladık. İlk olarak yoğurma kabımıza mısır unumuzu alıyoruz. Ardından bir su bardağı suyumuzu mısır unumuzun üstüne ekliyoruz. Ve unla mısır, e, yani mısır unumuzla suyumuzu karıştırıp bir çamur kıvamına getireceğiz.
Created with free version for non-commercial use.
Şöyle göstereyim. Ardından yağımızı, yoğurdumuzu, şekerimizi, tuzumuzu ve kabartma tozumuzu unumuzun üstüne ekliyoruz. Ve tekrar üstüne yine su ilave ediyoruz. Unutmayın, suyumuzu azar azar ilave edeceğiz kıvam yakalayabilmek için. Birden suyumuzu dökersek çok cıvık olur. Tekrar un eklemek zorunda kalırsınız. Gördüğünüz gibi şu şekilde yavaş yavaş suyumu ekleyerek hamur kıvamına getireceğim. Karalahana çorbasının yanında olmazsa olmazdır mısır ekmeği. O yüzden ikisini bir yapmayı düşündüm. Bakın gördüğünüz gibi hamur kıvama geliyor. Bütün malzemenin eşit dağılması için iyice karıştırıyoruz. Elinizle de yapabilirsiniz bu işlemi ama ben kaşıkla karıştırıyorum. Evet, hamurumuz oldu. Şu kıvam, bakın. Bir kaşık yardımıyla. Şimdi e, hamurumuzu hazırladık. Bu hamuru e, tepsinize yayabilirsiniz eşit şekilde. Ama ben porsiyonluk ve bütün halde yapacağım. O yüzden kek kalıplarını kullanacağım. Silikon kek kalıplarını. Önceden e, kek kalıbımızı, yani silikon kalıbımızı yağlıyoruz. Ve normal unumuzdan biraz alıp kalıbın içine serpiyoruz. Şöyle. Kalıbımızı aynı zamanda unlamış olduk. Ve buradaki harcımızdan alıp kalıbın içine yayıyoruz. Şöyle göstereyim size. Hamurumu kalıbımın içine yaydım. Ve şimdi yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişireceğim. Bakalım ne olacak. O arada e, karalahanam da kaynamaya devam etsin. Mısır ekmeğimizi fırınımıza verdik. O orada pişerken lahanamız kaynadı. E, ve şimdi diğer malzemeleri üstüne ekleyeceğiz. Önce barbunyamı ekliyorum. Daha önceden haşlanmış barbunyamı. Ardından bulgurumu ekliyorum.
Mısırımı ekliyorum. Yaklaşık bir on dakika daha kaynayacak. Ardından diğer malzemeleri birlikte ekleyeceğiz. Evet, on dakika daha kaynadıktan sonra şimdi, e, kıvam vermek için mısır unumuzu ilave edeceğiz. Yalnız mısır unumuzu bir kabın içine alıyoruz. Ardından kaynayan karalahana çorbamızın suyundan mısır unumuzun üstüne ekliyoruz. Çok sıcak, elim yandı.
Created with free version for non-commercial use.
Ve bir çırpıcıyla mısır ununu sulu kıvama getiriyoruz. Direkt mısır ununun içine dökerseniz topak topak olur. Ve çorbada topak topak kötü oluyor. Biraz daha su alacağım. Şöyle. Kendi suyuyla, ekstra su eklemenize gerek yok. Bu arada mısır ekmeğinin kokusu burnuma geliyor. Evet. Mısır unumuzu suyla birleştirdik. Ve şimdi bunu çorbamın içine ekliyorum. Evet. Ardından tereyağımı ekliyorum. Pul biberimi ekliyorum. Ben bu çorbayı acı, acı seviyorum. Ama siz damak tadınıza göre. Ve tuzumu ekliyorum. Ve yaklaşık bir on dakika daha özleşmesi için kaynamaya bırakıyorum. Evet, karalahana çorbamız pişti, mısır ekmeğimiz de pişti ve servis tabağıma aldım.
Free version for non-commercial use.
Afiyet olsun. Bu arada bir şey daha eklemem gerekiyor. Karadenizliler genelde karalahana çorbasının içine tereyağı dışında kuyruk yağı da koyarlar. Tercihe göre kuyruk yağı da ekleyebilirsiniz. Ben sevmediğim için eklemedim ama bir dipnot olarak bunu da söylemek istedim. Ee, Haleko Online Instagram'ımız, Haleko Kitchen YouTube kanalımız. Abone olmayı ve beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz. Videoların devamında görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. Afiyet olsun.